Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erkan Oyunda. Nasılsınız, iyisiniz? Ben her zaman iyiyim ama sizin iyi olmanız önemli benim için. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Yeni bir iş yeri açtım. Galerici olacağım. Araç alacağız hep birlikte. Siz izleyin. Ben alayım. Bakalım iflas mı edelim yoksa kazanacağız. Yani baya bölüm bölüm, eğer güzel bir like gelirse bu video devam gelecek. Hadi videomuza geçelim. Ya da oyunumuza geçelim. İş yerimiz olacak. Açıldı, açıldı. Günaydın arkadaşlar. Aa, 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 etrafa bakın. Aa.
Welcome to Car Simulator for Sale twenty twenty-three.
Hoş geldiniz diyor. Diyor önce etrafındaki temizle diyor. Tamam, temizleyelim. Temizliyoruz. Temizledik. Niye bunu temizlemesek, niye buna bir şey yapsak, araba yapsak olmaz mı baba? Yapma be baba. Neyse biz temizleyelim. Bu videoyu da alacağız. He, alacakmışız. Aldık. Bunu da aldık. Köpek sesi de geliyor ya. Şöyle. Bu tekeri de alalım. Evet, alalım. Aldık. Abi. Ne oldu? Bir de bunları mı alıyoruz? Aldık. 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 Ofisimizi aç demiş. Açtık. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, Ya Rabbi sana şükür olsun. Amin. <laughs> Bu ne? Zıplama mı? Oley! Açtık. Bilgisayarımız da var. Şey de var ama açmayalım şimdiden. Bir ar ne diyor? Şimdi bir işlem işletme için bir isme ihtiyacımız var. He, ihtiyacımız var. Tamam. Tamam. İşletme için ne yapacağız? Ne, ne yapabiliriz? Evet. Ofisimiz. Hayır, ofisimizi büyütmüyoruz. Ofisimizi büyütmeyelim de sıfırdan bak. Abi yeni şey. İsim ne olsun arkadaşlar? İsim şöyle yazacağız. Erkan Oyunda Galeri. <laughs> İnşallah güzel olmuştur. Bakayım. Güzel. Tamam. on dolara açtık, bitirdik. Devam edelim. Çıkalım buradan.
Tamam, çıktık. Ofis işlemlerinizi tamamladınız. Araba satın almak için mahalleye gidin demiş. Mahalleye gidelim arkadaşlar. Bilgi, hızlı ve seyahat için e, duraklarda kullanabilirsiniz. Tamam. Kullanalım ama kapımızı kapatalım. Abi hırsız mırsız olabilir. Hadi koşalım. Mahalleye gidiyoruz arkadaşlar. Hadi baba hızlı zıpla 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 zıpla. Hayır abi, hayır abi. Abi güzel bir araç bulalım. Bu ne diyor? He, devam devam. Bu araç da olmaz. Abi ben para kazanmak istiyorum yani bir de. Bu ne? Burada ne var? Jeep var ama. Toyota. Mercedes yok muydu abi ya? Bana Mercedes lazım da. Hayır abi. Hayır abi. Bir yavaş gidin lan. Öyle, öyle insan var lan. Yok be, ben buraya gideyim ya. Şu aracı alabiliriz. Abi selam aleyküm. Pazar için yetenek açabilirsiniz. Tamam. Selam kanka demiş. <laughs> Nasılsın? Aracın T S C olduğunu biraz daha yüksek bir fiyat istiyorum. Hayır. Şöyle bu abi paramız o kadar yok ki gerizekalı. Şimdi şuna bakalım. Abi selam aleyküm. Kanka nasılsın? Merhaba. Nasılsın? Araç tam on bin sekiz yüz kırk dört. Onaysız otomatik, otomatikliymiş arkadaşlar. Mevcut renk yok. Tamam, satın alalım. Satın alalım. Ne arabaya bakacağım. Tamam, arabamıza binelim. Ne güzel Mercedes bulmuştuk ya. Tamam, şimdi şeye gidiyoruz. Tamirhaneye gidiyoruz. Tamam. Boşu boşuna vurduk abi. Boşu boşuna vurduk be. Evet.
Neyse boş ver. Şimdi kapımızı açalım. Buraya geçelim. Web site araba satılık. Kaç aldık? Bunu yirmiye satalım abi. Abi yirmi. On aldık, yirmi satacağız. <laughs> Tamam, dükkanımız açık. Bakalım kim gelecek. Hey komşu. Ay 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 ay, ne yapıyorsun? Para versene bana. Neyse. Buraya müşteri gelir. Heh, geldi. Abi yirmiye dedim, bakalım yirmi alacak mı? Yo, araba içine girseydi öküz. Evet selam kardeşim. Aleykümselam. Aleykümselam. Geçenlerde arabama T S C taktırdım. Bu arabada tam senin tarzın. İnan bana kaçırma istersiniz. Ve fiyat sadece yirmi bin T L. Ee, bir dak bir dakikanı alacağım. Bu fiyat biraz yüksek gibi. on üç. Sen düşürme abi, yok satma. Satmıyorum. Hayır git. Çakal. Püh. İbine. Bunu satmam gerekiyor ha. Yoksa satmasam var ya. Gelecek bir tane müşteri daha gelecek. Ben dükkanın içine gireyim. Ay la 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 la. Dekorasyon liderlik he. He. Bir şey var mı? Yok. Ben bir karşıya geçeyim. Bir şeyle toplayayım.
Öbe selam aleyküm. Hiç metelim yok da. Sana verseydim ya o adama ya. Ben çok inatçıyım sanki şey ya. Onlar yok bende. Onları almam gerekiyor. Bakalım ne olacak. Abi işi nasıl? Ben de bu işi yapabilir miyim? Ben de burada otursam. Neyse biraz bilgisayara gireyim. Birazdan akşam olacak. Evet, akşam olursa sıkıntı. Web sitemize gittik. R banka faturalara bakalım. Faturamızı öde yok. Sıkıntı yok. Yükseltmeler, çekici. Bir tane çekici lazım ama şimdi değil. Çekici şimdi lazım değil. Banka sen hoş geldiniz, hoş bulduk. Mesela ne kadar ödeyeceğim? Bir, bir trilyon veriyor mu? Vermiyor. Çünkü daha hiçbir şey yok. Heh, geldi. Müşteri geldi. Bu kesin zengin adam. Baksana. Tipe bak tipe. Bir dakika abi. Bir ayarlara girelim. Grafik. Niye orta yapalım? Yüksek ultra. Ultra yaptık. Kaydet. Devam. Ee, evet. Abi temiz abi. Nasılsın? Teşekkür ederim. Abi sen öldürdün ha. Ben kaçamıştım.
Ben e, satalım ya. Yola. Sonra. Şimdi on beş binimiz oldu da hemen hızlı bir şekilde gidelim. İnşallah gece olmaz. Hızlı bir şekilde. Kapı açık bırak kalsın da. Araba pazarında kimse var mı? Araba pazarında kimse yok. Tamam. Biz mahalleye gidelim. Biz mahallemize gidelim baba. Burada araba yok. Jeep Allah bilir büyük bağlıdır ha. Bu Mercedes mi? Oydu. Dede. Sen ucuza verirsin. Dede. Çık git şimdi tokadı yersin ha. Bu araba temiz, böyle satabiliriz ha. Bir dakika. Hiç yıkamıyorum ya. Ne gerek var ya. Abi bu arabada herhangi bir hasar var mı? Merhaba. Aleykümselam. Ee, aa. Araba nasıl? Araba güzel abi ya. Hiç renk şey de gerek yok. Tamam. Satın al. Sonra. Şimdi biz aracımıza binelim. Tamam mı? Oy, sese bak. Abi. Bir ayarını tek grafikte gitsin. Heh. Ses. Ana ses. Biraz ana sesi biraz kısalım mı? Tamam. Abi bembeyaz abi. Yol bembeyaz. Neyse gidiyoruz. Sanki buna tamire ihtiyacı var ya. Bir dakika girelim. Selamünaleyküm. Tamam.
Arka tarafı. Tamam. Plaka gerek yok. Teşekkür ederim baba. Araç nereye gitti? Ben aracı nereye aldım? Buraya almışım. Abi aracı niye aldım bilmiyorum, anlamıyorum. Tamam, tertemiz oldum. Abi tamam da tamam da. İyi. İnşallah paramız boşa gitmez. <clears throat> De boşa gitmezsin baba. Abi kaç saat sürer? Heh.
Onu çıkar.
Ya ne yapacağım? Tamam arabayı süreyim. Arabayı nasıl süreyim? Araba. Ekspertizi almak için yapmam, yapmam gerekiyor. Tamam da. Ay araç var ya ne parlıyor. Aracımız ne parlıyor. Diken de açıktı. Dayı evine gitsen dayı. Tüh!
Kapımızı kilitleyelim. Evet arkadaşlar, evimize bir gidelim abi. Ofisi kapat. Şimdi evimize gidelim. Sabah kalkalım. Allah büyüktür arkadaşlar. Eve bak. Tövbe estağfurullah. Eksimiz var arkadaşlar. Eksi iki milyar sekiz yüz yirmi iki lira eksimiz var. Hemen ofisimize geçelim. Arabamızı bir satalım abi. Ne kadar tutmuştu? Onu da bir bakalım. Ofisimize gidelim. Evet, ofisimize geldik. Aracımız burada. Adam hala orada. Tabii evsiz olduğu için yardımcı olacağız. Çöpleri bir toplayalım. Dükkanı açalım. Bunu bir satalım. Evet, satılık araba. Satılık araba. Bize ne kadar mal oldu? yetmiş altı kilometreden bin dokuz yüz yetmiş beşli dört beş altı. Yani ben onu on beş milyar vereceğim. Ben çok sıkı şeyim ha. Bakalım. Oğlum yeni yıkadım ha. Neyse. Burayı temizleyelim. Bir şey çıkar ya. Burada niye oturamıyoruz onu anlamıyorum. Ben burada oturmam gerekiyor kendime. Hah, müşteri geldi. Müşterim, müşterim hoş geldin. Müşterim, müşterim, müşterim dedem. Merhaba, merhaba, nasılsınız? Teşekkür ederim. Yürü git çakal. Pi. Bir yumruk vursaydım sana. Neyse. Abi ben burada oturmam gerekiyor ya. Burada oturup müşteri varsa bakalım. Neyse, biz de bir de Ayhan tipi otur. Ama otur, oturma da yok. Neyse. Dükkanıma da açık. Bakayım. Bir karşıya geçeyim, burada bir şey yok mu ya? Adam var. Aa, müşteri. Nereye girmiş? Geri zekalı. Hırsız mısın lan?
Yürü lan çakal. Tamir etmişim gerizekalı. Öyle bir tamir etmişim ki bir şey bir şey yok değil mi? Yok, bir bakayım. Heh. Bana burada para çıkar. Topla. Topla. Toplamıyoruz. Topla. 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 Abi selam aleyküm. Al abi. Seni kalın bir şey olmaz. Bu araç burada kalsın mı? Müşteri gelmiyor şu anda. Ben direkt araba pazarı. Araba pazarında bakalım araçlar. Hangi araç var? Saçma. Şu alabilirim. Şu ne kadar diyorsun? Dayı. Dayı sen zengin tip, tiplisin ama belki ucuza satabilirsin. Dayı siktir git dayı ya. Bu ne kadar diyorsun abi? Ne kadar? Abi bir sen de bir siktir git ya. Abi sen zengin belki ama e, yufka yürekli bir dayısın ya. Dayı sen de bir siktir git ya dayı. Bağlıdır yani bildim bir dayı. Bu araç, araca bakalım iki bin yirmi birde bence burada araç alacak hiçbir şeyim yok. Direkt ofisimize yine geri gitmemiz gerekiyor. Yürü git lan. Bunu ucuza sat da ben gideyim ya. Bir sekiz sekiz. Gidelim abi. Ofisimize gidelim. Müşteri var müşteri. Abi özür dilerim abi. Abi özür dilerim. Geldim abi. Pardon pardon. Buyurun. Buyurun abi. Merhaba merhaba. Aleykümselam. Abi bir e... Yürü git. Çakal. Araca mı vurdu lan? Çakal. Niye araca vursun lan?
Bir şey yok mu abi ya? Bunu alalım. Abi ek iş işte. Hurdamızı topluyoruz işte. Başka yok değil mi? Şu ne? Şunu da alalım ki ayıp olmaz. Ben bir mahalleye gideyim abi. Belki ucuz bir araba daha bulurum. Onu da buraya hemen koyayım. Mahalleye geç abi. Mahalleye geçtim abi. Bu bağlıdır kesin. O kadar bütçemiz yok. Ne kadar abi? E, ekspres yapamıyoruz ki. Neyse ben bir daha ilerleyeyim. Abi belki güzel bir araç ucuza bulabiliriz de. Ne kadar diyorsun abi? Çok kirli ha. Bak kirli. Tokat yersin şimdi ha. Çakal. Bir tokat vuracağım şimdi. Bu araç olabilir bak amca. Bana bunu bir, bir dolar versene. yedi dolar. Araca bakayım. Neyse alalım. Tamam satın al. Tamam. Sonra bin abi. Abi. Vay arabaya bak. Gidiyoruz abi. Neyse biz şeyimize gidelim abi. Biz gidelim. Ee, şu anda müşterimiz var kesin. yüzde yüz müşteri vardır yani. Bunu satarız. Salı günü. Oy nasıl gidiyorsun be? Yavaş lan yavaş lan.
Abi hoş geldin abi. Abi hoş geldin. Hoş geldin. Evet abi merhaba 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 kardeşim, evet. E A dört beş artı satmıyorum. Çakal. Şu arabayı da satalım hemen hızlı bir şekilde. Paramız lazım. Bize para lazım. Arabayı sat. yediye aldıysak bunu da on sekiz bine satabiliriz. Hatta bunu yirmi bine koyalım. Müşteri geldi. Buyurun abi. Aracımız neredeyse hiç hasar yok. Tamam he, belki vardır. Siktir git ya çakal. Şerefsiz. Vay. Vay araca bak. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Galeri işini devam edeceğiz. Çok büyüteceğiz. O da sizin sayenizde büyümeye devam. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz.